Herkese merhaba, ben Elif. Bugün size skolyozla ilgili egzersizler göstereceğiz. Kızım Nehir'le birlikte. Kendisi 12 yaşında ve onun da skolyozu var. Öncelikli olarak başlangıçta size skolyozu nasıl görebilirsiniz ya da fark edebilirsiniz ve sonrasında doktora mutlaka gitmelisiniz. Bunu anlatacağım. Sonra da egzersizlere geçeceğiz. Öncelikli olarak 10 yaşından itibaren ergenlik dönemindeki kız çocuklarında görülme oranı daha yüksek olduğu için onları kontrol etmelisiniz. Her anne kız çocuğuna banyodan sonra omurgasını, omuzlarını ve skapulasını mutlaka kontrol etmeli. Şimdi sizlere Nehir'le birlikte bunları göstereceğim. Nehir'cim, kalkar mısın lütfen, sırtını da? Öncelikli olarak omuzlarının birbirine eşit olup olmadığına bakacağız. İki omuzunun genelde skolyozu olan kişilerde omuzların birbirine eşit olmuyor yüksekliği. Biri birbirinden daha farklı oluyor. Ya da skapulası mutlaka ve mutlaka biri birinden daha yüksek ve daha alçak olabiliyor. Ya da bir tanesi dışarıya daha fazla çıkıntı yapabiliyor. Bunları göz önünde bulundurmalısınız. Sonra aşağıya inip kalça kemiklerinin birbirine eşit oranda olup olmadığına bakmalısınız mutlaka. Nehirde çift taraflı olduğu için görüyorsunuz, bu tarafta bir çıkıntısı var. Ve aynı şekilde çaprazında bu tarafta, yani hem lumbar bölgesinde hem de torasik bölgede var. Sırt bölgesindeki ve aynı zamanda kalça bölgesindeki birbirine doğru orantılı gittiği için fark edilmesi biraz daha güç. Mutlaka siz bunlardan biri gözünüze çarpıyorsa eğer çocuğunuzda doktora gitmelisiniz. Her ne olursa olsun ilk önce doktor kontrolü, yapılması gereken neyse onları yapıp ondan sonra egzersizlere başlamalısınız. Teşekkür ederim Nehir'cim. Şimdi biz bu aşamaların hepsini tamamladık Nehir'le. Birkaç doktora gittik. Arkasından bir takım egzersizler yapmaya başladık. Bu bize yardımcı olacak egzersizler bunlar. İyileştirici diyemem çünkü skolyozun %100 iyileşmesi diye bir şey söz konusu değil. Eğriliği durdurabilirsiniz, yavaşlatabilirsiniz <clears throat> ya da sabitleyebilirsiniz. Yapabileceğiniz şeyler sınırlıdır kendi başınıza. Ama bunun için bir mutlaka egzersiz yapmalısınız. Başlangıçta evde kendiniz yapabilirsiniz. Çocuğunuza şartlarınız uygunsa yüzdürebilirsiniz. Ve mümkünse yoga tarzında ve pilatesle kasları güçlendirip yoga tarzında da esnetme, uzatma hareketleriyle destekleyebilirsiniz. Biz size bununla ilgili olarak şimdi Pilates egzersizleri gösterip en sonunda da bir esnetme hareketi göstereceğiz. Nehir'cim önce plank yapıyoruz. İlk hareketimiz plank. 30 saniye yapacağız. Bunu sadece bir kez yapıyoruz, 30 saniye. Eğer sizin için 30 saniye çok yüksekse o zaman bunun süresini düşürebilirsiniz. 10 saniye ya da 15 saniye ile başlayıp yavaş yavaş dozu arttırabilirsiniz. Başlangıçta 10 saniye, 3 gün sonra 15 saniye, baktınız güçlendiniz ve dayanabiliyorsunuz, o zaman 30 saniyeye çıkartın. İstikrar çok önemli. Mutlaka egzersizlerinizi her gün yapmalısınız. Asla ihmal etmemelisiniz. Şimdi biz bugün sizin için Nehir'le plank yapıyoruz. İlk gün ve bizim için de zor diyelim. O yüzden ilk günde 10 saniye yapacağız plankimizi. Pozisyonumuzu alıyoruz. Dikkat etmemiz gereken şeyleri harekete başladığımız zaman söyleyeceğim tek tek. Önce plank pozisyonunu alıyoruz. Dirseğiniz, omuzunuz aynı hizada. Karnınızı içeriye çekin ve sıkın. Her seferinde nefes alın verin. Poponuzun çok fazla yukarıya kalkmasına izin vermeyin. Gövdeniz dümdüz bir dengede olsun. Her seferinde nefes alın verin. 10 saniye boyunca bu pozisyonu koruyun. Sonrasında diğer egzersize geçmek için biraz dinlenmemiz gerekecek. Karnınızı sıkın, nefes alın verin. Gövdenizin düz olduğundan emin olun. Yere bakın, kafanızı kaldırıp ileriye bakmaya çalışmayın. 10 saniye dolduğunda dizlerinizi indirin. Yavaşça kalkın. Oturun ve dinlenin. Başlangıçta bu. Dinleniyoruz. Şimdi ikinci olarak side plank yapacağız. Side plank için yan yatıyoruz. Ben biraz daha zor olanını yapacağım. Nehir sizin için biraz daha basit olan şeklini yapacak hareketin. Yani dizlerini bükerek yapacak. Başlangıçta çok zorlanırsanız aynı şekilde siz de dizlerinizi bükerek başlayabilirsiniz. Ve sonrasında bacaklarınızı dümdüz uzatarak yapabilirsiniz. Side plank'te en çok yapılan hatalar omuz ve kol bölgesinde olanlar. Dirseğiniz ve omuzunuz aynı hizada olacak. Kulağınızdan omuzunuzu mutlaka uzaklaştırıyorsunuz. Tüm gövdeyi Nehir'cim başladık harekete kaldırıyorsunuz. Karnınızı sıkıyorsunuz. Kalçanızı yukarı ittiriyorsunuz. Omuzunuzun aşağı düşmesine izin vermeyin. Karşıya bakın. Gövdeniz dümdüz olsun. Aynı şekilde burada da 10 saniye bekliyoruz. Sonra yavaşça iniyoruz. Ve aynısını diğer taraftan yapıyoruz.
Önce vücudunuzu düzeltin. Her şeyin tam olduğundan emin olun. Dirsek ve omuz aynı hizada. Kulaktan uzaklaştırıyoruz. Kalkıyoruz. Karnı sıktık, kalçayı yukarı ittik, omuzu geri aldık, dik durduk. İleri bakıyoruz, nefes alıp nefes veriyoruz. Aynı şekilde. Burada da 10 saniye bekliyoruz. 30 saniyeye kadar çıkacağız. Yavaşça iniyoruz. Dinleniyoruz. Ve şimdi iki egzersiz göstermiş olduk. Üçüncü egzersizimiz. Oturuyoruz. Topukların üzerinde. Dizlerimiz bükülü. Önce dik duruyoruz. Ellerimizi dizin altından tutuyoruz. Gövdeyi yavaşça indiriyoruz biraz. Hala dik duruyoruz. Önce tek kolumuzu kaldırıp sağ kolu yukarı kaldırıyoruz. Başın yanından dümdüz. Sonra indiriyoruz. Burada nefes aldık. Nefes verirken sol kolu kaldırıyoruz. İndiriyoruz. Nefes aldık. Nefes verdik. Sağ. Nefes aldık. Nefes verdik. Sol. Tekrar nefes al. Nefes ver. Sağ. Bravo. Nefes al. Nefes ver. Sol. Son kez. Nefes al. Nefes ver. Sağ. Nefes al. Nefes ver. Sol. Ve kalkıyoruz. Önce düzeldik. Sonra dinleniyoruz. Nasılsın Nehir? Şimdi ve geldik stretching. En önemlilerinden biri tabii ki stretching. Çünkü kasların gergin olan taraflarını da esnetip uzatmamız gerekiyor omurgayı rahat bırakabilmesi için. Yine ellerim ve dizlerin üzerindeyiz. El bileğiniz, omuzunuz aynı hizada, sırtınız düz, dizleriniz kalça genişliğinde açık. Burada nefes alırken kedi kamburu yapıyoruz. Nefes alıyoruz. Nefesi verirken omuzun üstünden sağ topuğa bakıyoruz. Nefes alırken ortaya geliyoruz ve gövdeyi rahatlatıyoruz. Tekrar nefes verirken kedi kamburu yapıyoruz. Bu sefer sol omuzun üzerinden topuğa bakmaya çalışıyoruz. Ortaya geldik. Nefes aldık, rahatladık. Ve nefes veriyoruz. Sağ omuzun üzerinden topuğa bakıyoruz. Ortaya geldik. Nefes aldık, rahatladık. Nefesi verirken kamburu çıkartıyoruz. Sol omuzun üzerinden topuğa bakıyoruz. Ortaya geliyoruz ve rahatlıyoruz. Son bir kez yapalım. Nefes alırken dinlendik. Nefesi verdik. Kamburu çıkarttık. Sağ omuzun üzerinden sağ topuğa bakıyoruz. Ortaya geldik. Nefes aldık. Rahatladık. Nefesi verirken sol omuzun üzerinden sol topuğa bakıyoruz. Tekrar ortaya geliyoruz. Nefes aldık ve rahatladık. Dinleniyoruz.
Bunlar sizinle paylaştığımız ilk egzersizlerimizdi. Önümüzdeki hafta farklı egzersizler ve materyallerle birlikte tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.